Arkadaşlar merhaba. Ee, iki gün önce attığım bir shorts videosu vardı. Bu aracı. Zaten bu videoyu bu aracın içinde çekmemin sebebi de o. Ee, bu aracı muayeneye sokmuştum. Muayenede e, hafif kusurla alakalı bir shorts paylaştım. Aslında onun öncesi de vardı. Şöyle ki e, sadece hafif kusurlu olan kısmı attım. E, şimdi öncelikle özür diliyorum. Tamam, sizin haklı olduğunuz bir konu var. Hafif kusurlarda yazan motorun e, motorun motor numarası bloğun üstündedir. Eyvallah. Bunu normalde de biliyorum zaten. Ama ben videoda e, hafif kusuru listesini, hafif kusurun listesini ve motor bloğundakini değil de e, içerideki plakada yazan e, şeyi paylaştım. Bilgiyi paylaştım. Öncelikle şunu belirteyim. O plakada hem benim aracım için söylüyorum, Honda e, C R V bin dokuz yüz doksan dokuz model araç için söylüyorum. Hem motor numarası hem de şase numarası var. Bu konuda bir kere fitleşelim. Bunu da kabul ediyorum. Onu da söyledim. E, motor bloğuna bakma konusuna gelince tabii ki benim de o adam gibi motor bloğuna bakma şansım yok. E, bir de o benden daha iyi bilecektir doğal olarak. Şimdi olay şu. Motor bloğuna bakma zahmetine girmiyorlar. Şimdi bunu bir kere kabul edin. Yani TÜVTÜRK denen bir kurum var. Onu da söyleyeyim, adı niye TÜVTÜRK onu da bilmiyorum. Bu Çevre Bakanlığı tarafından denetlenen özel bir şey. Yani için, içinde bence Türk şeyini de hak etmiyor. Buradaki esas konu şu. Biz iki bin altı yüz T L, bugün için söylüyorum, on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihi için söylüyorum. iki bin altı yüz T L ücret veriyorsak bunun bir karşılığı olmalı. Şimdi e, motorun arasına mı girecek falan diye yorumlar geliyor. E, Arkadaşım çubuk kameralar var, çok ucuz. Yani kişi başı darphane gibi, TÜVTÜRK darphanesi diyorum ben ona. Türk, Türk darphane gibi para basan bir yerin çubuk kameralar alıp ona bakacak arkadaşım. Görevini yapacak. Bu kadar zor değil. Şimdi yine ağır kusurdan, muayeneden kaldığım sebebi söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz araçlarda fren lambaları var. Fren lambanın yanmaması kusurdur. Şimdi şu şurada görüyorsunuz, bakın şurada ortada, parmağımı da getiremedim. Ortada bir lamba var. Üçüncü fren lambasıdır bu. Ve iki tane yanlarda var. Doğru mu? O iki lamba yanıyor. Bir de benim bagajım böyle cam yukarı doğru açılıyor ve e, Honda'larda o şekilde iki şekilde yukarı açılıyor ve arkaya açılıyor. Orada tüpü kontrol ettiği sırada o arka tarafı e, camı sert vurduğu için şuradaki, bakın parmağımın ucundaki lambanın soketi oynadı. Tamam mı? Ağır kusur olarak bıraktı. Buraya kadar sakınca yok. Yani bırakabilir. Eyvallah. Tekrar randevu aldık. Tekrar gittik. O soketi yerine yerleştirdim. Olay çözüldü. Bunda da sıkıntı yok. Benim kızdığım nokta şu. Madem bu kadar dikkat ediyorsunuz. Benim arabamda bana göre bir rulman sorunu var. O rulman sorunu tekerin dağılmasını sağlayabilecek sorun. E onu nasıl belirlemedin? Veya az önce bahsettiğim şu lamba var ya. O lamba ben oradan çıktıktan sonra beş dakika sonra bozulmuş olsaydı, yanmış olsaydı lamba bu yanabilir, bozulabilir. E iki sene boyunca ben rahat rahat gezecek miydim? Yani bazı şeyleri araba kullanıcıları, frenin bozuksa gidip yaptırırsınız zaten. Tamam, bunlar denetlenmeli, ayrı konu. Peki neden bu örnekleri veriyorum? Örneğin İngiltere. Orada kardeşim yaşıyor. Orada sordum bu işler nasıl oluyor burada diye. Dedi ki abi biz arabayı veriyoruz. Pa-, e, belli muayene ücreti var, onu da veriyoruz. Bir o hafif kusur olarak yazdıkları şeyler var ya, adamlar onları tamir edip geri veriyor bize. Yani hiç kimse iki bin altı yüz T L'nin bu araç şeyleri için, e, tabii konumuz fiyat değildi ama e, araç muayeneleri için çok e, normal bir fiyat olduğunu söylemesin. Kimse kusura bakmasın. Hiçbir hizmet yapmıyorlar. Şimdi hafif kusurlara başka bir örnek vereceğim. Sıfır arabayı getiriyorlar muayeneye. Fabrikadan çıkmış bu araç. Getiriyorlar muayeneye. Uzun far, kısa far, e, süzmeli hatası bilmem ne yazıyor. Ben bugüne kadar hiçbir arabada muayene kağıtlarına bakın hepsine. Zaten artık kağıtları da vermiyorlar. Onun hatalı olmadığını görmedim. O zaman sizin ölçümünüzde bir hata yok mu? Başka bir örnek vereyim. Benim aracımda olan hafif kusurlarla alakalı. Ben bu araca e, altı sene önce arabayı aldığımda altı yıl oluyor. Bir L P G sistemi taktırdım. Bu sistemi yetkili bir servis pro, onaylı bir projeyle taktı. Üzerine de o projeyi yaptıktan sonra, bittikten sonra o projeyi inceleyen bir e, kurum vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Mühendisler Odası mı? O şekilde bir kurum. Bu kurum da onayladı. Bu onayın üzerine ben gittim, muayeneden geçtim ve bu L P G sistemi bu araca uygun dendi. E şimdi her muayenede, üç kere girdim herhalde altı yılda. Her muayenede yazan şu: L P G yakıt sistemi kabloları doğru serilmemiş. Arkadaşım bunu sen onayladın. Başka kurumlar da onayladı. Yani olay şu, benim görüşüm iki bin altı yüz T L'yi alıyorlar. Bugün e, muayene ücretini söylüyorum ki araçlarda değişiyor fiyatlar. E, muhtemelen bunlar kendi aralarında bakanlar falan toplantı yaparken aynen şöyle oluyor olay. Diyor ki işte biz şu kadar milyon tane kusur bulduk. Bak biz çok iyi çalışıyoruz. Bana göre tek hava bu. Yani e, bazı şeyleri şunu da söyleyeyim. E, ben bu şekilde arkadaşlara hak veriyorum, olumsuz yorum yapan arkadaşlara. Neden hak veriyorum? Çünkü çok fazla troll var. O yüzden ben normalde videolarıma bakarsanız e, eskiden hobi olarak tavuk kılıçka, bıldırcın işleri yapan bir adamdım. Şimdi çevremde gördüğüm şeyleri paylaşan bir adamım. Bakarsanız şunu görürsünüz. Çok fazla troll var. E, onlardan biri olabilirdim. O yüzden ben yüzümü gösteren e, çok fotojenik bir adam da değilim. O şekilde videolarla çekmiyordum. Ama bu sefer bakın adım da Ferhat Tanrıverdi. İsteyen de araştırsın. Bu konuda da sıkıntı yok. Troll olmadığımı, sadece sıradan bir vatandaş olduğumu, sıradan vatandaş olarak haksız gördüğüm, işini doğru yapmayan bir kurumdan şi- şikayet ediyorum. Bu kadar. Olayın aslı bu. Bunu büyütmenin bir anlamı yok. Yani TÜVTÜRK bırakın İşini yapsın. Bence Türk adı da kaldırılsın. Devlet kurumu değil. Ee, artık ne koyarlar bilmiyorum. İşin özeti bu. Bana göre işlerini düzgün yapmıyorlar. Yaptıkları işi de abartılı yapıyorlar. Sadece bürokrasi ve e, parası olarak engel çıkıyor karşımıza. Başka bir konu yok. Burada önemli olan nokta şu. Arkadaşlar, refah seviyesi denilen şey sadece parayla olan şey değil. Ben etrafımda çöp görmeyeceğim. Bu nasıl olacak? İşte sizler bizler atmayacağız ki olmayacak. İşte trafikte manga, magandalarla uğraşmayacağım. Bu tarz şeylerin parayla şeyi yok. Sadece kanunla, nizamla, denetlemeyle alakası var. Ya bir vatandaş olarak sadece şunu istiyorum. iki bin altı yüz T L değil beş bin T L alsın ama hakkını versin. Yani orada e, sıraya sokulmuş koyunlar gibi sürekli gel geç gel geç gel geç hemen tıkır tıkır bak tıkır tıkır bak. E, geçen sene de bu ukalalık yüzünden, yani iki, iki sene önce de muayenede aynen şöyle bir durum gerçekleşti. E, L P G tankında ustanın hala kabul etmediği bir hata o, olduğunu söyledi ve ben Aralık ayından Ocak ayına kaydım. Yani tekrar muayenesine. Bir şekilde e, gidip gelmeler falan ikna ettik. Oldu. E, bu da neye mal oldu? Mesela yılbaşından önce, bundan on beş gün önce muayene ücreti bin sekiz yüz küsürlerdeyken e, şimdi yedi yüz lira fazla ödemiş oldum. E, sürekli bunları çekmek zorunda değiliz. Yani az, azıcık e, insanları anlayın. Bu konuşmam sadece e, şeyle, herhangi bir kuruma falan değil. Ha, kurum olsa da bir çekingem yok. O açıdan söylemiyorum. E, insan olarak bazı şeyleri artık anlamamız lazım. Her bir e, sıkıntısını söyleyen bir partili, her bir karşı görüşünü söyleyen başka bir taraflı değildir. Sadece refah seviyemizin, paraya bağlı olmayan refah seviyemizin yükseltilmesini istiyorum. Ve bunu da tamamen benim gibi, senin gibi sıradan vatandaş insanlar yapabilir. Çok teşekkür ediyorum. Eğer kırdıysam, e, özellikle o şeylerde, hepiniz hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Sağ olun.